Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet İmam. Bugün arkadaşlar çok önemli bir video ile karşınızdayım. Bir YouTuber'dan gördüm ve benim takipçilerim neden bunları iletmiyorum dedim. Yazdığım kağıda önümde ilk önce ne bugün videonun konusu karakterlere nerf ve buff'lar gelecek. Ne zaman geleceğini şu an söylemeyeceğim ama video sonu söyleyeceğim kesin. Ben şöyle kostümümüzü alalım. Barley'e ilk olarak Barley'e ilk nerf mü buff mı? Nerf geliyor. Ya video sonu ileteceğim zamana hemen kasın. Çünkü saldırı ya çok bir şey yapmıyor. Hasarı yani. Hasarı %8 azalacak. İyi mi? Bence Barley gerekirdi. Çünkü iyileşme aksesuarları çok iyi. Acayip fazla iyi. O yüzden Barley'e gelecek şeyi ben iyi buluyorum açıkçası. Geçelim diğer karakterimize. Jessie. Jessie nerede? Bulalım. Arkadaşlar ben montaj yok yani uygulama. O yüzden biraz dardayız. Özür dilerim. Ama Jessie'nin nerf mü buff mı derseniz ona da nerf geliyor. Nerf kötü bir şey dediğim gibi. Buff iyi bir şey. Açıklıyorum. Tared'inin canı azalacak. Nerede yazıyordu onlar? Hani neredeydi ya? Ben şey bilmiyorum çok. Nereden bakılıyordu ya? Ha şuradan da. Taret sağlığı bakın 4100'müş. Mesela 4000'e iletilecek mesela. 4000 yani 3900 3800 olacak diye bir kesin bilgi duydum. Kesin değil de yani Taret'in canı %10 mu? %10 galiba. %11'ine azalacak. Bunu da iletmiş olalım ve üçüncü karakterimize geçelim. Üçüncü karakterimiz benim de kostümüm olan hem de benim belki en çok birikim yaptığım kostümü Shelly. Shelly özür dilerim diyemedim bir. Shelly. Aksesuarlarıyla ilgili Shelly bu arada buff mu nerf mü derseniz buff gelecek bir 3 tane buff söyleyeceğim şu an size. Yani adım hızlandırıcı. Bundan sonra belki Shelly max olmayanlar maxlasın bence. Adım hızlandırıcı. Adım hızlandırıcı çok geniş bir yere hızlandırmıyordu. Artık hızı Max'in hızı kadar oldu. Max'in mesafesi kadar gidecek artık. Bunu söyleyeyim. Max mesafesi kadar gidecek. Geçelim Shelly'deki ikinci olayımıza. Fişek şoku Fişek şoku 4 saniyeden 4,5 saniye ilerleyecek. Zaten 4 saniye acayip hız, çok bir süre. 4,5 saniye bence Shelly'e güzel bir buff geldiğini düşünüyorum. Geçelim yara bandına. Yara bandını geçelim. Shelly'nin gerçekten beni çok sevindirdi. Çünkü ben bunu daha çok kullanıyorum, yara bandını. Sağlığı 1800'den 2000 artacak. Çok sevindim. 15 saniyede doluyor biliyorsunuz ki. Shelly'deki bufflarımız bitti. Geçelim diğer karaktere. Diğer karakterimiz arkadaşlar Carl. Carl mermi hızı, yani Carl buff geldi. Mermi hızı artacak. Mesela Carl duvardan sektiğinde falan hızlı gelen bir mermi hızı vardı. Ama artık yani uzağa attığında mermi, yani atış çok yavaş geliyordu. Bende de böyleydi. Ben de bıkmıştım artık. Carl zaten oynamıyorum ben çok. Dün falan 20K'yı kasarken, bu arada 20K oldum. Onun videosu da bugün gelecek. İlk video bu olacak. Çok önemli bir video. 20K videosu saat 1 gibi atarım. Onu da izlemeyi unutmayın kesinlikle. Carl'ın mermisi artacak. Çok güzel olacak. %10 muydu neydi? %10'du. Buraya yazmadım. %10 galiba. Mermimiz artacak. %20 miydi? Öyle bir şeydi. Onun arasında çok iyi. Hangi YouTuber'dan aldın derseniz söylemeyeceğim. Ve benim tek akrabamı çıkan karakter Belle. Ona da bir nerf gelecek. Ne yazık ki. Yüksel'e çıkmıştı. Yüksel bence hemen kas Belle'ini. Belle'in mermi menzili azalacak. Mermi menzili Byron ve Piper'dan şeydi, büyüktü. Ama artık Byron ve Piper, Brock gibi karakterlerin mermi kapasitesine kadar düşecek. Çok iyi bir buff mı? Bence hemen kasın. Video sonu diyeceğim tarihe kadar. Bence biraz vaktiniz var. Kasabilirsiniz diye düşünüyorum. Bazılarınızın çok sevineceği bir habere geliyorum hemen. Şöyle Enderli'ye göre Dynamike. Gerçekten çok sevineceksiniz. Nerf mü buff mı anladınız. Buff geliyor ona. Hızı %6 artacak. Dynamike'ın dursun. Kasma bence. Acayip ya artacak. YouTuber'ın dediği göre o YouTuber'ın El Primo'nun hızına ulaşacak. Yani El Primo'nun hızı kadar olacak. Dynamike'ın hızı bence mükemmel bir buff. Dynamike'ımız bir köşede dursun bence. Hemen geçelim. Kaçıncı karakter bilmiyorum. Bende olmayan bir karakter. Gidelim.
Sandy. Sandy ona bir nerf mü buff mı derseniz nerf geliyor ne yazık ki. Nerf hani Sandy'nin ben bilmiyorum ama süperi yani ultisi 4 vuruşta doluyormuş. Ona nerf'te 5 vuruş olacakmış. 5 vuruşta dolacakmış artık. Sandy'nin ultisi sololarda artık. Sololarda çok tercih edilmez diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Tercih edenler olur diye düşünüyorum. Geçelim diğer karakterimize. Bende olan bir karakter. Sadece bir tane yoktu bende onunla olan karakter. Şuradan <clears throat> gelelim. Poco'ya. Poco'ya nerf geliyor arkadaşlar. Süper vuruşu 4'ten 4 vuruşta dolacağı yerine artık 5 vuruşta dolacak. Nerf dediğim gibi kötü bir şey. 4 vuruş yerine 5 vuruşta dolacak artık Poco'nun. Neden derseniz bunun yüzünden. Çünkü bunun şeyi çok arttı. T-Solo. Süperinin %80 hasar verdiği bir yıldız gücüydü. Onun yerine de artık bu geldi. Poco'nun ultisi daha az çok vuruşta dolacak. Özür dilerim. Hemen 8 bite geçelim. Nerf mü buff mı dersiniz? Nerf geliyor 8 bite. Yıldız gücüne geliyor ama kendisinde bir şey yok. Yani yavaş hala. Hangisi dersiniz? Şu an nefes alamadım yanına. Heyecan değilim. Şarja. 8 bitin hızı yüzde bakın bayağı bir azalacak. Normal bir hıza gelecek. %20 yani yıldız gücünün hızı %20 azalacak. Bu kötü bir şey oldu 8 bit için. Gerçekten kötü bir şey oldu. Başka karakterimiz kalmadı. Gelelim şöyle. Ne zaman açıklayacağım? Ne zaman Supercell bunu ne zaman yapacak derseniz bana iletilmedi tabii, ben daha şeyim YouTuber dedi. Tarihi söylüyorum. Onların içinde karakterlerinizi kesin kasın. Hele hele Belle çıkanlar, Shelly kasmayın dursun. Jessie falan kasın. Jessie zaten aksesuar yıldız gücü nedeniyle geldi bu nerf. Ne zaman gelecek atlamayın, söylüyorum. Şu anda ya ne yapıyorsun? Elim tostu. 9 dakika yapmak istiyorum çünkü 10 dakikalık videolar istiyorsunuz. 1-2 hafta içinde bu Supercell'in duyurulacağı bir haber. Bir hafta veya 2 hafta sonra, bir hafta sonra Play Store'a bakın.
Bir Brawl Stars'a girin, güncelleme şeyi var mı diye bakın. Çünkü nerf ve buff'lar çok fazla karakterlerin dengesini ölçebilecek şekilde. Bu video 11'de gelecek galiba. 10 dakika falan atarım ben ya. Yani 58 geçe falan görebilirsiniz. Ama gerçekten video izlemenizi çok teşekkür ederim video izlediğiniz için. Bu video gerçekten bakın lütfen. Bakın lütfen gerçekten bu videoya yani üşenmesem yazmam. Üşendim de bir an yazmasını ama üşenmedim. Bu bilgileri edinmenizi çok isterim. Lütfen bakın. Lütfen istediğim like atın. Atmıyorsunuz birçok videoda. Bundan çok üzülüyorum. İzlenmelerimiz çok iyi gidiyor. 5-6 like atarsanız sevinirim. Ne kadar atarsanız artık like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın kesinlikle. Bye bye. Görüşmek üzere. Bye bye.